Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. Sıkıntıları, sorunları konuşmaya devam ediyoruz. Ülkenin dört bir tarafıyla yaptığımız canlı yayınlarda ilk ağızdan memleketin sıkıntılarını anlamaya gayret gösteriyoruz. Şimdi Konya'ya gidiyoruz. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi Tuzlukçu İlçe Başkanımız Sayın Ulaş Bardakçı var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle iyi akşamlar dileyelim. Sayın Başkanım, teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
İyi akşamlar. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Şimdi Sayın Başkanım, tabii ortak problemlerimiz, sıkıntılarımız var dedik. Ekonomiyle ilgili yaşanan gerçekler ortada. Ama öyle bir gündem var ki tabii bütün bu sıkıntıların üstünü örtüyor. Bunları konuşmaya fırsatımız oluyor.
Evet.
Ankara'nın gündemi çok yoğun. Her gün siyasi gelişmelerde çok enteresan mesajlarla böyle bir çalkantılı bir süreç yaşıyoruz. Gündemi takip etmek de çok ama sokağa çıktığı zaman herkesin derdi ekmek gailesi. Bu gerçekle de yüzleşmek lazım. Ee, şimdi biraz sizden Tuzlukçu özelinde bu sorunları bir dinleyelim. Nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Vatandaşlarla nasıl bir araya geliyorsunuz ve neler konuşuyorsunuz? Oradan başlayarak yavaş yavaş Tuzlukçu'yu anlamaya gayret gösterelim. Buyurun.
Tuzlukçu'nun e, yani çiftçilik ve hayvancılıkla geçinen bir ilçemiz. Yani en büyük sıkıntılarımız Tuzlukçu'da işte vatandaşın e, ürünlerinin para etmemesi, e, girdilerinin yani gübredir, e, mazottur, tar, e, zirai ilaçlardır. Onların çok e, e, yani ürettiğinden fazla e, para götürmesidir. E, yani çiftçi atacağı ilaca yetişemiyor.
Hmm.
Yani ürettiğini
Sayın Başkan, Ulaş Başkanım, en çok ne üretiyorsunuz siz Tuzlukçu'da? Yani Konya Ovası çok zengin, her şey yeşeriyor biliyorum ama siz özellikle ne, neyin üzerinde çalışıyorsunuz, ne yapıyorsunuz çiftçi olarak?
evet. Tuzlukçu'da şimdi son birkaç yıldır e, seracılık, e, domates, serada domates, sıcak suyumuz var.
Hı hı.
E, şeker pancarı.
Yeraltı su, yeraltı suyuyla mı ısıtıyorsunuz serayı?
Evet, yeraltı suyu, yeraltı suyu.
Tamam, tamam.
E, şeker pancarı, buğday, patates. Yani bizim bu e, topraklarımız çok e, geniş ve verimli.
Aha, aha. Şimdi su, sizin su o, o su dolayısıyla yeraltı suları dolayısıyla Konya Ovası'nda obruk probleminin olduğunu biliyorum mesela.
İklime uygun.
Sizin bölgede var mı bu problem?
Şu an yok. Ama ilerleyen süreçlerde olma ihtimali yüksek yani.
Yüksek değil mi? Peki yağış e, anlamında e, bir e, sıkıntılı kuraklık manasında bir sorun yaşıyor musunuz? Çünkü yani biliyorum Ege bölgesi bütün Türkiye'de bu sene mesela yağış konusunda büyük sıkıntı var.
Evet. Bu yıl
Rekolte çok yüksek sebzede meyvede. Mesela zeytinde çok yüksek bir rekolte var ama vallahi karabiber gibi zeytinler. Yağmur gelmedi, yağmur yağmadığı için. Siz de mesela şeker pancarıyla da ilgili buna benzer bir şeyler okudum bugün.
evet.
Ee, var mı böyle sıkıntılar sizde de?
Var var. Şimdi e, Haziran ayı son altmış beş yılın en sıcak ayı geçmiş. Dolayısıyla bizim burada e, a, pa, e, işte buğday, arpa, işte Temmuz'un on beşi sonu gibi biçime hasada girer. Tam o sırada işte çiçekte olduğu için bütün e, verimde yani çok aşırı bir verim kaybı oldu. Yağışların olmaması.
Hı.
Şu an hala da yağmur bekliyoruz yani. Hiç kimse tarlaya tohum atmış değil.
Aa, değil mi? Yağmur gelmediği için Ekim'de gecikiyor.
Buğday, buğdaylar geç kaldı zaten.
Peki.
Yani tarlayla buluşması, buğdayların buluşması gerekiyordu. Buğdaylar geç kaldı.
Aa, gecikti. Şey, una çok büyük bir zam gelmiş Sayın Başkanım. Yani ciddi bir zam gelmiş. Bu buğdaydan kaynaklı bir sıkıntı mı? Aa, Sayın Başkan sanırım bir telefon geldi. Ha, geri döndünüz. Evet, evet dinliyorum sizi. Un fiyatlarında çok büyük ciddi bir artış var. Buğdaydan mı kaynaklı?
Buğdaydan da kaynaklı değil ama şimdi
Ay. Sizi mi arıyorlar?
bu yıl, bu yıl e, şeyimiz buğday verimi çok düşüktü yani ama yine de e, kötü değildi. Ama biz sekiz buçuk milyona kilosunu buğday sattık. Şimdi tohumluk buğday on dokuz milyondan yirmi dört milyon arasında değişiyor.
Oo, çok fena. Üçe katlamış.
Evet, çok aşırı yani. Bir kilo buğday satıyoruz, üç kilo, üç kilo buğday satıp bir kilo tohum alabiliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Benim anneannemin, dedemin zamanında ben bilirim tohumluklarını kendileri ayırırlardı. Siz niye ayırmıyorsunuz da tohumluk buğday alıyorsunuz?
Şimdi devlet devlet tarım politikası e, en başta mı yirmi yıldır yanlış. Şimdi bütün e, desteklemeler, e, şeyler e, hazır tohum üzerine kurulmuş. Hazır tohum da İsrail'den geliyor. Birinci ektiğin ürünü bir dahaki yıla ekersen verim kaybı çok oluyor. Yani atadan gelen bir tohumumuz yok.
Hmm.
Ya da devletin kendi çiftliklerinde ıslah edilen tohumlarımız yok.
Özel sektör üzerinden çiftçinin üzerinde bir sürü oyun oynanıyor.
Korkunç. Anladım.
Çok aşırı.
Anladım. Ama ama tabii çiftçi zaten yaptığı işten de memnun değil. Kazandığı paradan da memnun değil. Ben hatırlarım, benim çocukluğum zamanında Adana Ovası'nda, Konya Ovası'nda tarım yapanlar hasat zamanı düğün yaparlardı, dernek yaparlardı, değil mi? Böyle e, hiç unutmam yani, böyle hani to, şey hani böyle büyük çiftçiler e, böyle cepleri de dolu dolu paralarla hasat yaptıkları zaman aile eşrafını işte donatırlardı filan.
Evet. Evet.
Şimdi görüyoruz ki bir sürü problemle mücadele ediyor. Çiftçinin çiftçilik yapacak hali de kalmadı. Korkunç. Genel olarak başka neleri konuşuyorsunuz Tuzlukçu e, insanıyla? Size başka hangi sorunlarını anlatıyorlar? Yani çiftçilerin, emeklilerin sıkıntılarını biliyoruz. Öğrencilerin, dar gelirlerin sorunlarını biliyoruz. Ama siz başka vatandaşlarla bir araya geldiğinizde size hangi sıkıntılarından söz ediyorlar?
Şimdi e, bizim burada ailedeki fertlerin hiçbiri yani dışarıya bağımlı olmayacak şekilde yani çiftçilerin ürettiklerinden para kazanabilse hiç kimse çocuğunu başka bir yere göndermez. Herkesin işte mühendis olur, gelir kendi işini yapar. Örnek veriyorum.
Evet.
Ama şimdi bütün aile fertleri her, her bir tarafa dağılmış durumda. Kimse yani bir aile, bir baba geçindiremiyor. Çiftçilik bunu beş yüz dakar
Geri. Ne dediniz başkanım?
yani şimdi bunu beş yüz dakar e, tarlası olup da çiftçilik yapan da aynı, yüz dakar çiftçilik yapan da aynı. Herkes çocuklarının gitmesini, bir işe girmesini istiyor. E, iş de yok şu an. Yani e, devlet eli altında. Sadece devlete girebilecekleri bir yer işte ya polis olacak ya da uzman erbaşı olacak, paralı asker. Yani Anadolu Anadolu çocuğunun kaderi bu yani.
Yani buna mecbur ediyorlar galiba, benim anladığım. Ee, insanları buna mecbur ediyorlar.
Aynen.
Köyde çok göç var mı peki? Sizin Tuzlukçu'da çok göç var mı?
Şimdi ben kendimden ben şey vereyim, örnek vereyim. Biz e, dört kardeşiz. Bir tane ben varım Tuzlukçu'da. Öbürleri diğerleri hiçbiri yok.
Neredeler onlar? Nereye göçtüler?
İstanbul, bir tanesi Almanya'da, bir tanesi Akşehir'de.
Yani işte insanlar değil mi? Köylerinden, evlerinden, yurtlarından, baba ocaklarından ekmek gailesiyle hiç tanımadıkları bir yerlere gidiyorlar. Dağılıyorlar insanlar.
Aynen öyle Naiman.
Hayatlarından memnunlar mı peki Sayın Başkanım? Yani giden hani kalan, kalan mücadeleye devam ediyor da giden de gittiği yerde bir hayat gailesi içine giriyor ya.
Hiçbiri memnun değil.
Memnun mu insanlar?
İşte mesela ben örnek vereyim, abim Almanya'da, hayat şartları çok iyi.
Ama yani vatana özlem var. Dönmek istiyor ama dönemiyor. İşte emekli olunca dönerse dönebilecek. Döne, dönebilirse, dönemezse maalesef.
Hayır, tabii çoluğu çocuğu orada okutup e, ve bir şey yapınca da e, çoluk çocuk da bu sefer onların ayağını bağlıyor değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet.
Peki şimdi Sayın Başkanım, tabii otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra Türkiye'de birinci parti konumuna geldi Cumhuriyet Halk Partisi. Siz Tuzlukçu'da tabii başka yerlere oranla belki daha şanslısınız. Belediye açısından üç e, dönemdir Tuzlukçu'yu Cumhuriyet Halk Partili bir belediye e, başkanı yönetiyor. E, bu tabii hani belki e, büyük bir katkı da sağlıyordur. E, ama böyle biraz bir anlatır mısınız? Yani e, sıkıntılarınız var mı? Çözemediğiniz sorunlarınız oluyor mu? Merkezi hükümetin özellikle C H P'li belediyelere tutumunu biliyoruz. E, bu manada bütçenizle vesaire ilgili sıkıntılar, sorunlar yaşıyor musunuz? Bir de o tarafını dinleyelim sizden.
Bizim şimdi e, Allah'a şükür bizim biz belediye olarak bir sıkıntımız yok. Maddi sıkıntımız da yok. E, bizim kırk yedi tane kardeş belediyemiz var. Yani büyük şehirlerdeki kardeş belediyelerimiz var. Onlar bize her türlü yardımcı oluyorlar.
Vay, siz çok şanslıymışsınız o zaman. kırk yedi tane kardeş belediye gerçekten çok iyi.
Ama şimdi biz e, daha bu dönem bu yıl kazandık. beş tane Konya'da beş tane de ilçe kazandık. Ondan önce Konya'da tektik biz. E, Tuzlukçu'da C H P Konya'da otuz bir ilçede tek biz e, belediye kazanıyorduk.
Ha, onun için desteklemişler bütün Türkiye'den sizi, öyle mi?
Şimdi, şimdi İzmir'de, Antalya'da, İstanbul'da solcu olmak kolay. Seçim kazanmak kolay oralarda.
<laughs>
Biz Anadolu'nun göbeğinde yani çok zorluklarla biz seçim kazanıyoruz.
Ha, çok çok güzel ama çok güzel ama çok tebrik ederim. Üç dönem üst üste kazanmak gerçekten Konya gibi bir şehirde de kolay değil. E, o zaman daha bilinçli bir seçmenin e, olduğunu söylemek mümkün mü Tuzlukçu açısından?
Evet.
Hani dediniz ya sol siyaset yapmak kolay değil diye. Biraz daha diğer ilçeler oranla daha mı e, şey e, bilinçli seçmen diyebiliriz?
Evet. Biraz daha bilinçli vatandaş işte A K P hükümetinden yani bunların e, bunaltıcı baskısından artık herkes yani şey yapmış, bu, bıkmış artık.
Hmm.
Yalanlarına doymuş. Bizim e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz daha böyle birbirimize sahip çıkıp bu aldığımız emanet oylar zaten. Yani şimdi biz Türkiye'de e, C H P olarak yerel seçimlerde önde, önde, önde bitirdik ama bence Çoğu yerde emanet oy aldık yani.
Hı hı. Anladım ama olsun, bu da e, sanırım önemli bir e, durum. Şöyle, şimdi siz mesela dediniz ki biz da önceki dönemlerde tek başınaydık burada. E şimdi siz iyi çalışmışsınız.
Evet.
Belli ki C H P'li belediyeler de size destek olmuşlar. Siz iyi örnek olmasaydınız e, bu otuz bir Mart'ta diğer dört belediyeyi kazanamazdınız.
Evet, evet.
Bu bir e, e, iyi bir şey yaptığınızı gösteriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru mu?
Konya'da, Konya örgütümüz, bizim il, il, il örgütümüz çok başarılı. Çok iyi yani. E, halkla ilişkileri ve e, insanlara yaklaşımları e, il başkanımızdan da e, Sayın Milletvekili Barış Bektaş'a da teşekkür ederim e, say, sizin aracılığınızla. Yani çok güzel bir çalışma yürütüldü. Ya daha fazla da olabilirdi bu Konya'da C H P'li belediye olabilirdi ama çok az bir oylarla kaybettiğimiz yerler var.
Ha ha öyle mi? Aa, güzel.
Evet.
Peki mesela diğer dört belediye var ya, hani sizden sonra gelen otuz bir Mart'ta gelen, mesela hiç böyle bir tahlil etme şansınız oldu mu başkanım?
Evet.
Mesela hani niye kazandı C H P oralarda mesela? Hani sizin örnek olmanız mı çok etkili oldu? Ee, siyasi konjonktür mü bunu gerektirdi? Ee, iktidarın tutumundan dolayı insanlar zaten hani böyle bir sınırda, böyle bir bıçak sırtı, bıçak ucu bir noktada kemiği dokunmuş durumda ya. Ondan mı kaynaklı? Yani sizce temel olarak tespit nedir bu konuda?
Şimdi Naime, yerel seçimlerde belediye başkan adayı çok önemli.
Peki.
İyi bir aday bulabilir, bulabildikten sonra iyi bir çalışma yapıp, yani örgüt ve e, belediye başkan adayı iyi bir çalışma yaptıktan sonra yani başarının geleceğine inanıyoruz biz. Biz burada şimdi iki, e, seçim biteli e, yaklaşık altı ay falan oldu. Bizim seçim iki bin yirmi dokuzdaki seçim çalışmasına biz o gün başladık.
yedi ay oldu. Başladınız mı? Ne yapıyorsunuz mesela?
Biz niye bu kadar oy aldık? Bize şu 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 vatandaşlar vermedi, niçin vermedi? Bizim hatamız var, kusurumuz var. Bunları nasıl kapatabiliriz? Nasıl kazanabiliriz? Bir de gençlere çok sahip çıkıldı Konya'da. Yani gençlere e, örgüt olarak çok sahip çıkıldı. Bu böyle de olunca başarı da kendiliğinden geliyor zaten.
Anladım. Peki, bütün bunları not aldım. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Tebrik ederim. İyi şeyler duyduk. Bu çok keyif verici bir şey tabii. Ee, gelinen nokta dolayısıyla da e, size de örgütte çalışan bütün arkadaşlara da müteşekkirim. Mutlaka eksik noksan bıraktığımız, konuşmadığımız, atladığımız, eksik bıraktığımız şeyler var ama beni bugünlük böyle affedin. Süremizin sonuna geldik. Bir sonraki yayında daha detaylarıyla Tuzlukçu'yu konuşabilmeyi umut ederim. İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim Naime Hanım. İyi akşamlar.
Çok saygılar. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Tuzlukçu İlçe Başkanı Sayın Ulaş Bardakçı canlı yayındaydı. Trend siyasete konuk oldu. Ne güzel insanlar var. Görüyorsunuz işte e, çeşitli illerde, ilçelerde, beldelerde belediye başkanı olanlar, il başkanı olanlar, örgütü de, e, ilçe örgütünde e, emek sarf edenler memleketin sıkıntılarını, sorunlarını e, çözebilmek için de cansiperhane gayret içinde devam ediyorlar. Bizi izlediğiniz için şimdilik teşekkür ederim. Çok değil, bir iki dakika sonra e, canlı yayında çok önemli bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.